Anlamı ne Zelkif'in?
Ben Cerrahpaşa mezunuyum. Cerrahpaşa'da bir Hüsrev hocamız vardı, Hüsrev Hatemi. Onun ifadesine göre tanır mısınız?
Bilirim, tanırım.
<laughs> Peki. Çok hoş bir insandır.
Çok, çok, çok muhteremdir.
Evet. Evet, çok hoş bir insandır. Onun ifadesine göre Zelkif bir Zülkifil diye peygamber ismi var. Onun Türkçe telaffuz şekli diye ifade etti. Bir Irak Türkmeninden öğrendiğime göre Zelkif neşeli demekmiş. Ama yani lügatlarda çok net bir isim yok.
Gel biz bunu neşeli olarak kabul edelim ve öyle de devam etsin.
Kabul edelim. <laughs> Evet, peki, teşekkür ederim.
Ne iş yapıyorsun şimdi?
Ben ruh sağlığı uzmanıyım.
Biz oyuncuların çok ihtiyacı var Zelkif. Aman yakınımızda dur. Kiminle geldin?
Duran Demirbaş diye bir arkadaşım var. Onunla geldim.
Duran Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Siz ne iş yaparsınız?
Ben deri ticaretiyle iştigal etmekteyim Zeytinburnu'nda. Zelkif Bey'i öğrencilik yıllarından beri tanıyorum. Hem tıp eğitimi alıyor hem de çok yönlü sosyal bir arkadaşımız. Başarılar diliyorum. Bu münasebetle Ramazan ayının Türk İslam aleminin hayırlı olmasını diliyorum. Kırşehir'e gönderdiğim ailelerime, eşime, çocuklarıma da selam gönderiyorum. Zelkif'e başarılar diliyorum, umutluyum ben.
Ne güzel, ne güzel. Ne kadar sıcak temenniler. Ve Türkçeyi de yeni ve eski haliyle çok güzel karıştırarak konuşuyorsunuz.
Efendim bütün hastalarımıza ve Kenan Bey'e de özellikle dua ediyorum. Bu mübarek günde yüz göz hürmetine Cenab-ı Allah şifa versin diyorum.
Sağ olsun, biz de dua ediyoruz. Evet, yarışmamız başlıyor.
Başlasın.
500 liralık ilk soruyla Zelkif dikkatli izliyorsun ve soru geliyor. Kız çocuklarının küçükken hayalini kurdukları papuçlar genellikle ne renktir? A. Siyah, B. Yeşil, C. Mavi, D. Kırmızı. Kız çocuklarının küçükken hayalini kurdukları papuçlar.
Evet.
Süren bitiyor, çabuk ol.
Cevap veriyorum. Cevap veriyorum. D kırmızı, eminim. Son kararım.
Son karar. Bravo. Hemen ikinci soru geliyor. Bu bir baraj sorusu. Bilirsen 1000 lira senin. İşte soru. Geyiğe kaçması için talimat verip ölen zebraya üzülüyorsanız hangisini izliyorsunuzdur? A. Spor programı, B. Tartışma programı, C. Belgesel, D. Pembe dizi.
Cevap veriyorum. C belgesel, son kararım.
Bravo.
Evet, birinci etap bitti. 1000 liralık bir kazancın var.
Yol parasını çıkardım.
Evet, o güzel. Nereden geldi?
Rize'den geldim.
Ha, Rize'den.
Tabii sabah Rize'den geldim.
Ay, sen de bizim gibi Karadeniz'desin.
Aynen öyle.
Ben de hemşeri sayılırım biraz.
<laughs> Siz Rize'de bir güzellik merkezinin açılışına katılmıştınız galiba.
Yok, Rize'ye hiç gitmedim.
Hiç gitmediniz mi? O zaman ben sizi görmek istemişim demek.
Yok, bir kere Trabzon'a gittim. İnşallah. Demek ki çağırıyorsun beni.
Beklerim, beklerim.
Hemen üçüncü soru geliyor. Altın makas genellikle hangi mesleği yapanların sıklıkla seçtikleri dükkan ismidir? A. Kasap, B. Berber, C. Marangoz, D. Çilingir.
Cevap veriyorum. B. Berber. Son kararım.
Bravo. Evet. 2000 lira kazanmış durumdasın ve hemen ara vermeksizin dördüncü soruya geçiyoruz. 3000 liralık bir soru. Buyurun. Kaptanın gemiyi yönettiği geminin üst katında bulunan bölüm hangi adla anılır? A. Köşk, B. Kokpit, C. Yalı, D. Kabin.
Cevap veriyorum. A. Köşk. Son kararım.
Bravo. Dördüncü soruyu da kolaylıkla geçtik. Joker haklarını kullanmadın. 3000 liranın sahibisin. Süren hala 45 saniye ve işte beşinci soru. Bir futbol maçında hakem maçın bittiğini ilan ederken kaç kere düdük çalar? A 1, B 2, C 3, D 4. Kaç kere çalar?
Bir defa çalması lazım. <laughs> Evet.
Saniyeler akıyor.
Cevap veriyorum.
Evet.
A şıkkı bir defa son kararım.
Maalesef.
Sağlık olsun.
Ama yine de seni buradan boş göndermiyoruz.
Yol parasını aldık.
Yol parası çıktı.
<laughs> Yol parası çıktı.
Hatta buradan giderken bir şeyler de götürebilirsin yani. Şöyle şekerlemeydi, lokumdu. 1000 liranı takdim ediyorum.
Evet. Peki.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Sağlıkla.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çocuklara sevgiler.